İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından İmam Hatip Şenliği programı düzenlendi. Elazığ Belediyesi'nin desteğiyle İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından İmam Hatip Şenliği programı düzenlendi.
Mesnevi'den ders aldım, oldum Mevlana gibi.
Düzenlenen program yoğun katılımla gerçekleşti.
Öğretmen ve öğrencilere ithaf olundu.
Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan programda ilahiler okundu.
من جاء بالحسنة فله خير منها.
Programda konuşan İl Milli Eğitim Müdürü Mehmet Yiğit, İmam Hatip Şenlikleri hakkında bilgiler vererek şenliklerin devam edeceğini söyledi.
Olmak üzere ülke genelinde de İmam Hatip şenliklerini ve tanıtım etkinliklerini düzenliyoruz. Bugün de inşallah biz coşkulu güzel bir şekilde bu etkinliğimizin açılışını yapacağız. Ve 3 gün boyunca da bu etkinliğimizi sürdüreceğiz. Bu ilk olması hasebiyle tabii çok kıymetli. İnşallah ilimizde de bu okullarımızın tanıtım sürecini başarılı bir şekilde geçiririz. Önümüzdeki yıl içerisinde de öğrencilerimizle daha dolu, daha kıymetli bir şekilde eğitim sürecini hem başlar hem de devam ettiririz. Tabii ki bu yılki programımızda 6'sı lise, 15'i de ortaokul olmak üzere toplam 21 okulumuz stand açtı ve faaliyetlerini yıl boyunca yapmış oldukları, sürdürmüş oldukları faaliyetleri, önümüzdeki yıl içerisinde yapacakları faaliyetleri de tanıtarak öğrencilerimizi hem kazanmaya hem de teşvik etmeye çalışacaklar. Burada yapacağımız tanıtım etkinliği de amacına ulaşır. Önümüzdeki yıl daha güzel, daha verimli bir şekilde geçiririz. Özelinde tabii ki İmam Hatip okullarımızda da daha da güçlenerek, daha da öğrencisini artırmış bir şekilde eğitim hayatını sürdürür. Biz de bunun için amaç ve gayretimizi sürdüreceğiz.
Programda öğrencilerin semazen gösterisi beğeni toplarken protokol 21 okul tarafından açılan standları gezdi.
Almak isteyenler standların arka tarafına doğru gelebilirler.